Selam arkadaşlar, bu videomuzda Asphalt 8'deki ve diğer Gameloft oyunlardaki ban yasağını kaldırmayı anlatmaya çalışacağım. Bakın arkadaşlar, bu çözüm sadece ve sadece Gameloft'un internetsiz oyunlarında çalışmakta. Yani gidip de bu çözüm internetle oyuna denerseniz ve çalışmazsa lütfen sövmeyin. Bakın ben bak sadece ve sadece Gameloft'un internetsiz oyunlarında çalışmakta. Şimdi çözüme bahsetmeden önce yasağı göstermek istiyorum. Şu anda büyük ihtimal resmi gelmiştir. Gameloft oyunlarını hileli indiren kişilere böyle yasak atıyor. Ya da oyuncuları taciz edenlere de atabiliyor. Bir de durduk yere atabiliyor. Biz bugün bunun çözümünü bulacağız yani. Bakın arkadaşlar, hemen anlatayım. Çözümü gayet basit. Ben Asphalt 8 üzerinden anlatacağım. Siz diğer oyunlar deneyebilirsiniz. Büyük ihtimal onlardan da olacaktır. Çünkü ben onlarla daha denemedim. Her neyse, Asphalt 8'imizi Asphalt 8'i siliyoruz. Asphalt 8'imizi siliyoruz. Zaten sildiysek zaten silinmiş oluyor. Google Play Oyunlar diye bir uygulama var. Her telefonda var. Ne bu Google Play Oyunlar? Google Play Oyunlar sayesinde hesabınızı bağlayabiliyorsunuz oyuna ve başka telefona geçtiğinizde hesabınız, yani ilerlemeniz diğer telefondaki oyuna aktarılıyor. Biz şimdi Google Play oyunlarını sileceğiz. Neden? Çünkü Google Play oyunlarındaki hesabımız ban yedi. Evet, Google Play oyunları sildikten sonra Asphalt 8'imizi yüklüyoruz. Asphalt 8'imiz yüklendi. İnternet açık bir şekilde girerek dosyalarını indirmesini bekliyoruz. Bildiğiniz gibi Asphalt 8 gibi oyunlar, yani Gameloft'un oyunları en başta dosya indirmesi istiyor. Dosyalar indikten sonra ne yapıyoruz? Bir defaya mahsusluk herhangi bir yarış yapıyoruz.
Yarışımızı yaptıktan sonra mapleri indiriyoruz. Gameloft'un bildiğiniz gibi Asphalt 8 oyununda bazı mapleri indirmesi isteniyor. Maplerimizi indirdikten sonra oyunu kapatıyoruz. Oyunu kapattıktan sonra internet bağlantımızı kapalı bir şekilde oyuna giriyoruz. Eğer internet bağlantısı açık bir şekilde girerseniz paranız eksiye düştüğünde Gameloft oyununuzda hile olduğunu anlayacak ve sizi oyundan banlayacaktır. Evet arkadaşlar, çözümü bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.